Çerçeveden merhaba. Bu hafta AKP heyetinin başörtüsü teklifiyle ilgili HDP'ye gerçekleştirdiği ziyareti konuşacağız. Muhalefet cephesinden, toplumun farklı kesimlerinden farklı yorumlar yapıldı. Konuğumuz Sosyopolitik Saha Araştırmaları Merkezi Koordinatörü Yüksel Genç. Hoş geldin Yüksel.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Yüksel, başörtüsü tartışmaları devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başörtüsünü anayasal güvenceye alma açıklamasından sonra AKP heyeti siyasi partileri ziyaret etmeye başladı. Ziyaret kapsamında HDP'ye de gitti. Diğer siyasi partilere yapılan ziyaretler konuşulmadı, tartışılmadı. Ancak HDP yapılan ziyaret toplumun farklı kesimlerinden, sağ kesimden de sol kesimden de çok farklı yorumlara neden oldu. Öncelikle şeyle başlayalım. Bu ziyareti nasıl değerlendiriyorsun? Çünkü yakın zamana kadar iktidar tarafından HDP'ye dönük ağır ithamlar vardı. Ama ardından böyle bir ziyaret gerçekleşti. İktidar içerisinden de bu ziyareti farklı yorumlayanlar oldu. Sen nasıl değerlendiriyorsun bu ziyareti?
Normal koşullarda olan süreçler yaşanıyor olsaydı siyaset ve toplum bu denli kutuplaşmamış ve HDP üzerinden şeytanlaştırma süreci bizatihi iktidar diliyle bu denli derinleşmemiş olsaydı olağan, normal olması gereken bir ziyaret olarak kuşkusuz değerlendirmek gerekirdi. Nihayetinde iktidar heyetinin kendisi, aynı zamanda AKP heyetinin kendisi bir anayasa değişikliğini görüşmek üzere grubundan partilerin kapısını çalmak durumunda ve bunu yapıyor, olağan gibi görünüyor. Burada olağan olmayan şey şu, HDP ile ilgili iktidarın özellikle son 7 yıl içerisinde dozajını arttırarak bir şeytanlaştırma söylemi kullanarak, nefret nesnesi haline getirerek oluşturduğu bir aura var, bir hava var, bir görünüm var, bir algı var ve bu algı o kadar güçlü bir algıydı ki muhalefette olanların bile zorunlulukları HDP'nin kapısından geçtiği halde o kapıyı yüzünü çevirmemek, hatta bu konuda kraldan kralcı bazen yaklaşarak aynı masaya oturmamak retoriği üzerinden bile söylem kurulabildi. Dolayısıyla bütün bunlarla beraber baktığınızda ortada olan ziyaret olağan olması gerekirken olağanüstü bir durum ve olağanüstü anlamlar yüklenmeyi gerektiren bir ziyarete dönüştü. Bir kere bunu bilmek gerekiyor. Aslında normal ülkelerde siyaset yapan herhangi bir partinin, bırakın grubu bulunan, bir vekili bile bulunan ya da toplumsal tabanı olan herhangi bir siyasetin bile olası referandum süreçleri de gözetilerek ziyaret edilmesi, önergelerine destek istenmesi vesaire gibi işlemler, hatta dönem dönem bazı ülke problemlerinin ortak çözümüne ya da bilgilendirilmesine dair görüşmeler işin aslında olağanı. Ama Türkiye olağan bir ülke değil. Türkiye'yi yürütenler olağan yaklaşmıyor. Toplum olağan seyir içerisinde birleşik yürümüyor ve siyaset bu anlamda oldukça parçalı.
Burada bu nedenle AKP'nin ziyaretinin birkaç anlamı var. Hemen istersen onları söyleyeyim. Birincisi aslında HDP'yi ziyaret ederek AKP, HDP ile ilgili şimdiye kadar kurmuş olduğu şeytanlaştırma ya da nefret nesnesi yapmakla ilgili sürece bir es vermiş oldu. Ama tümüyle bitirdi mi? Sanmıyorum, henüz değil. İkincisi, iktidar partisi bu denli kutuplaştırdığı ve karşıtlaştırdığı bir siyasetle bile ihtiyacı ve işi gereği, çıkarı gereği bağ kurabilme inisiyatifi ve meşruiyetinin sadece kendisine ait olduğunu ilan etmiş oldu. Bu inisiyatifin ilanı ve meşruiyetin ilanının gücü sadece iktidardan kaynaklı değil, HDP'yi iktidardan daha fazla sert bir biçimde iten muhalefetin desteğiyle oldu bir kere. Bunu da görmek gerekiyor. Üçüncüsü, kamuoyu yoklamalarında mevcut seçim sürecinde HDP'nin ve Kürt seçmen oyunun kilidi çözücü ve iktidara taşıyıcı özelliğinin iktidar tarafından da açıkça teyidi olarak da yorumlamak mümkün. Bu yorum belki biraz erken gibi görünebilir. Bir anayasa değişikliği meselesi yüzünden zorunlu bir kapı aralamak, kapı çalmakmış gibi de sunulabilir. Ama aslına bakarsanız biz biliyoruz ki seçime son 7-8 ay kala yapılmış bütün işlemler bir seçim çalışması ve kurulan temaslar, temas içerikleri, temas dilinin kendisi ilgili siyasetlerin seçmeniyle kurulmaya çalışılan bağın kendisini ifade ediyor ve aslında AKP bu vesileyle Kürt seçmene de göz kırpmış oluyor. Kürt seçmenin kendisine de seslenmeye çalışmış oluyor. HDP seçmenine seslenmeye çalışmış oluyor. Bu konuda da aslında muhalefetin hatırı sayılır bir katkısı var. Bu kadar iktidarın bu kadar kolay seslenebiliyor olmasında. Şöyle ki.
Tam oraya gelmek istiyordum aslında. Belki soru üzerinden de devam edebiliriz. Muhalefetin tutumunu da değerlendirmeni isteyeceğim.
Tabii.
Toplum Devlet Bahçeli'ye odaklanmıştı. Devlet Bahçeli'den nasıl bir tepki gelecek diye bekleniyordu. Grup toplantısındaydı gözler. Devlet Bahçeli görüşmenin olağan olduğunu söyledi ama muhalefetten daha fazla yorum gelmeye başladı. HDP dolaylı bir biçimde iktidarla yeniden işbirliği girişimine yeltenmekle suçlayanlar da oldu. Bunlar daha doğrusu örtük yapıldı. Açıktan yapılmadı. HDP de bunlara sert cevap verdi. İşbirliği iddialarına. Asıl iktidarla işbirliği yapan, onun dayandığı zemini ayakta tutan, dayandığı temeli ayakta tutan ve politikalarına destek olanlardır dedi. Muhalefete de yanıt verdi. Muhalefetin iktidarı köşeye sıkıştıracağım diye HDP'yi tartışma konusu yapmasını nasıl değerlendiriyorsun?
İşin trajik yanlarından biri bu Taylan. Muhalefet AKP iktidarının temsilcileriyle HDP'nin anayasa görüşmesi dahası olağan olarak birbirinin kapısını çalmış olması, HDP'nin kapısını çalınmış olmasını ne yazık ki AKP'nin daha önce kullandığı söyleme yakın bir söylemle, HDP'yi bir tür kriminalize eden söylemle reddetti. Hani siz bize şimdiye kadar, siz bu topluma şimdiye kadar HDP'yi nefret nesnesi haline dönüştürecek ve dokunan yanar anlamına gelebilecek bir algıyla yöneldiniz ve yönelttiniz. Toplumu bu noktaya getirdiniz. Şimdi bu noktayı nasıl yıkıyorsunuz meselesini tartışırken daha ziyadesiyle hala muhalefet içerisinde özellikle İYİ Parti cenahından yapılan açıklamalara baktığımızda hala onlar nezdinde de HDP'nin kriminalize bir yapı olduğu meselesi teyitliymiş gibi söylem kuruluyor. Meselenin biri de bu zaten. AKP iktidarı Kürt seçmene seslenme o ihtiyacı ve olanağını her durumda kullanır ve bunda aslında muhalefetin rolü çok büyüktür derken aynı seçmen grubu ve seçmen temsilcisine muhalefetin yaklaşım dili, en yumuşak yaklaşım dili bu ne yazık ki. Kriminalize ediyor ve hiçbir Kürt seçmen kendisini temsil eden siyasetlere dönük kriminalize eden, nefret nesnesine dönüştüren, çözümsüzlük siyaseti üreten herhangi bir siyasetle yan yana görünmek istemez. Zaten onlar da yan yana görünmek istemediklerini sıklıkla beyan ediyorlardı. Dolayısıyla aslında bugün AKP'nin girişimlerinin kendisindeki meşruiyeti ve kural koyma konusundaki sınırsızlığın ortaya çıkmasındaki en büyük pay muhalefetin tutumu. Öyle bir şey ki iktidar kiminle nasıl ilişkileneceğini muhalefetin, kime nasıl hitap edeceğini, hangi siyaseti üreteceğini muhalefetin kendisi belirlemiyor aslında. İktidarın kendisi belirliyor. Tersinden de mümkün. Muhalefet hala geçmiş yüzyılın Kürt sorununa yaklaşımından yola çıkan nefret ve milli nefret meselesini halen içselleştirmiş, çözümsüzlük meselesini milliyetçilik algıları etrafında sınırlayarak çözümsüz kılmış bir geçmiş bagaj esareti içindeyken bu konularda o prangayı çok gevşetemiyorken AKP gibi pragmatist ve bu tip prangalarla çok da kendisini bağlamayan bir siyaset karşısında baş edemiyor aslına bakarsanız. Dolayısıyla aslında iktidarın inisiyatif kullanma, meşruiyet yaratma, oyunun kurallarını kendine göre sıklıkla değiştirme gücünü sadece iktidarın gücü, iktidar olma gücünden kaynaklı olarak AKP yapmıyor. Aynı zamanda muhalefetin kendi prangalarına çok fazla sarılmış olması, geçmiş bagajlarının hala onları belirliyor olması, Türkiye'nin gerçek sorunları konusunda çözüm gücü olabilmekle ilgili tabu kavgasına girmiyor olması meselesi mühim. Ama öte yandan ortada şöyle bir şey var. AKP için önemli olan seçimi kazanmak. Aslında muhalefet için de öyle olması öngörülebilirdi. Kader seçimi deniyordu ya, hani yeni Türkiye'nin nasıl yol alacağına dair iki ayrı tahayyül güya ortada ya, bir tanesi Cumhuriyetle derdi olan ve yüzyılı kapatıp yeni yüzyılı kendi değerleri etrafında inşa etmek isteyen ve iktidar içerisindeki pozisyonu bununla kullanmak isteyen mevcut iktidarı temsil eden siyaset. Diğeri geçmiş yüzyılı restore etmekten başka derdi olmayan diğer siyaset, muhalefet siyaseti. Ve bu ikisi arasındaki bu seçim bir tür yüzyılın göbek bağı ile ilgili, o göbek bağının korunup ya da kesilmesiyle ilgiliymiş gibi görünüyor ya. Tam bu noktada seçimin kendisi zaten basit bir rekabet ilişkisi olmayı aşıyor. Ama öyle bir şey ki AKP muhalefetin de aslında, tekrar söylüyorum, muhalefet partileri kızabilir ama kendilerinin derin etkileri ve katkıları sayesinde bu seçim sürecini kendisi için sonuçları mühim olsa da basit rekabet kuralları içerisinde yürütebilmeyi, kazanabilmek için ne gerekiyorsa onu yapabilmekle ilgili elini gevşek tutmayı, hızlı dönüşler yapabilmeyi ve bunu kendi tabanı içinde de olağan ve meşru hale getirebilecek bir bağın sahibi şu anda. Ama muhalefet öyle değil. Tam bu noktada muhalefetin söylem skalası ne yazık ki tabuyu kırmak, nefret nesnesi haline getirilmiş sorun, çözüm, kimlik ve siyasetlere karşı tutum değiştirmekle ilgili yürümüyor ne yazık ki. İşte AKP heyetiyle HDP'nin görüşmesine muhalefetin göstermiş olduğu tepki bunun bir başka yansıması. Her ne kadar bazıları biz AKP'nin tutarsızlığını ifşa etmek için böyle konuştuk dese bile aslında şimdiye kadar HDP ve Kürtlerle, Kürt sorunuyla ilgili geliştirmiş oldukları söylem biçiminin kendisi maalesef çok da hani AKP'yi teşhir etmek niyetindeymiş gibi değil. Eğer öyle olsaydı HDP ile görüşme konusunda daha başka bir söylem skalası ya da işte retorik benimsenirdi. Daha farklı bir siyasal yönelim ve daha cesaretli bir siyasal proje ve plan geliştirirlerdi ve hızla bunu ilan edebilirlerdi. Eğer AKP engelliyor ise bu konuda hızlı bir biçimde dönüşüm yapmaları mümkündü. Ama buradaki mesele HDP ile muhalefetin buluşmamasındaki ana mesele AKP'nin kışkırtıcı, ayrıştırıcı gücünden duydukları korku, kaygıdan ziyade kendi içlerindeki geleneksel kodların çok güçlü olması ve bunu aşamamış olmaları ile ilgili ne yazık ki.
Şimdi de şöyle bir durum var. İşin doğrudan iktidarı ilgilendiren kısmı ikili bir yapı var. Bir tarafta HDP'nin bütün eylem etkinliklerine sert müdahale ediliyor. Yakın zamanda HDP milletvekilinin bacağı kırıldı polis müdahalesi neticesinde. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun çok sert açıklamaları var. Bazı HDP'li yöneticilerin darp edildiği iddialarını gündeme getirdi. Bu saldırıyı gerçekleştirenler için iyi de yaptılar, ellerine sağlık dedi. Aynı söylemler yine CHP liderine dönük de gerçekleşiyor. Çok ağır ithamlarda bulundu kısa bir süre önce. Ama bir taraftan da HDP ile dediğin gibi ufak bir es koyan görüşme ihtiyaçlar temelinde, çıkarlar temelinde görüşme başlatan bir AKP var. Bu ikili yapı devam edebilir mi? Seçmeni etkileyebilir mi? Yani bir taraftan çok sert güvenlikçi politika, HDP'ye dönük ağır ithamlar ve söylemler ama diğer taraftan da sadece başörtüsü meselesiyle ilgili değil, bu anayasanın başka maddelerine dönük değişikliklerle ilgili görüş alışverişi olabilir. Benzer görüşmelerin devam ettirilmesi, yani bu ikili yapı seçmende etkili olur mu ya da sürdürülebilir mi bu durum?
Şimdi açıkçası bu önemli bir mesele. Çünkü bir görüşme oldu diye ne Kürt sorunu çözülür, ne siyaseten mevcut devlet iktidar kapsamı içerisinde yeni yapılanan Türkiye hakikati içerisinde Kürtler eşit özne olarak yerleştirilmiş olur. Ne de Kürtleri temsil eden siyaset o eşit aktörlerden biri olarak çözüm ve sorun süreçlerinin içerisine gönlünce, dilediğince sorumluluk üstlenerek katılabilir. Bir görüşme bunu yapmaz kuşkusuz. Zaten aslına bakarsanız AKP'nin yıllardır yaptığı bir şey var, AKP iktidarının. Yer yer bunun maddi zeminleri de oldu kuşkusuz ama bir yerden sonra bir maddi zemin olmaktan ziyade pragmatist dönüşlerin kolaylığının bir gerekçesi haline geldi. Neydi o? AKP iktidara geldiğinden bu yana sıklıkla biz şunu duyduk. AKP çözmek istiyor ama askeri vesayet izin vermiyor. AKP çözmek istiyor ama bürokrasi izin vermiyor. AKP çözmek istiyor ama CHP ve zihniyeti izin vermiyor. AKP çözmek istiyor ama seküler katı laikçi toplum yapısı o kadar ulus, devlet ve milliyetçi algılarla kuşatılmış ve daraltılmış ki, katılaştırılmış ki bunu aşamıyoruz gibi gibi. Ya da işte devlet mekanizmasını oluşturan o çok güçlü, kuvvetli, çok güçlü yapının ittifakı içerisinde önemli ve önemli bir kesim istemiyor ve biz onları aşamıyoruz gibi söylemleri biz çok fazla duyduk, çok fazla dinledik. Doğrusu AKP iktidarı ya da başka bir siyasetin iktidarı hiç mühim değil. HDP ile Kürtlerle ilişki kuracaksa Kürt sorununun çözümünü düşünmek zorunda. HDP ile Kürtlerle ilişki kuracaksa Bu iki olgunu, yani Kürtleri ve Kürtleri temsil eden siyasetin eşit aktör olarak siyaset sahnesinde, devlet mekanizmaları içerisinde dönüştürücü ve karar alıcı rolünü kabul etmek durumunda kalacak. Bütün bunlara katılım süreciyle ilgili ama içerimizde farklı ittifaklar var, farklı güç odakları var demek HDP'yi ve Kürtleri çözümsüzlüğün sınırında sürekli oyalamak demektir. Eğer bir şeyi gerçekten çözmek ve aşmak istiyorsanız kendi içinizdeki farklılıkları kendiniz aşarsınız. Devlet iseniz devlet içerisinde farklı akımlar arasındaki ilişkide Kürtleri zorlayan, çözümsüzlüğe terk eden, basit kullanım nesnesi haline dönüştürüp ondan sonra bırakmayı yeğleyebilecek pozisyonlar nedeniyle bu ittifakları korumaya çalışan sorumlu bir yerde duracak. Yani şunu demek istiyorum. Kürtlerle ilişkilenen, HDP ile ilişkilenen, Kürt siyasetiyle ilişkilenen devlet kanadı içerisindeki farklılıkları gerekçe yapmak yerine içerisindeki farklı güç ve odaklar arasında dengeyi sağlamak ve o sıkıntının sorumlusu olarak, kaybedeni olarak HDP'yi, Kürtleri ya da Kürt siyasetini adres olarak göstermemek durumunda. Bu onların meselesi. Bu Kürtlerin meselesi değil aslında. İşte Soylu'nun son söylemi, oh olsun söyleminin devamını getirdim deyip aslında pazarda söylenmeyecek, sokakta söylenmeyecek bir şeyi bir bakan olarak söyledi HDP nezdinde. Şiddeti savunan bir İçişleri Bakanı olarak mecliste grubu bulunan bir siyasi partinin kendisine olan yönelimin, şiddet yöneliminin kendisini bu kadar sokak diliyle, affedersiniz ama sokağa hakaret olur, sokağın kendine has başka güzelliği vardır ama amiyane tavırla dille söyleyeyim, sokak söylemiyle rencide ederek söyleme biçiminin kendisi aslında hem problemli hem AKP iktidarının HDP ile şu anda kurduğu ilişkinin hiç de öyle içeride sağlanmış bir uyum, bir tartışmanın sonucu, bir ortaklaşmanın sonucu olarak gelişmediğini gösterir. Ya da rol paylaşımının bu biçimde devam etmesini arzuladıkları bir pozisyonla gelindiğini söylenir. Zaten Mithat Sancar'ın bu konuda bir refleksi olmuştu hatırlayın grup konuşmasında. Soylu AKP'yi temsil ediyorsa bize gelen heyet kimi temsil ediyor? Bize gelen heyet AKP'yi temsil ediyorsa Soylu kimi temsil ediyor demişti. Bu haklı bir soru. Yanıtı AKP iktidarına ait ama derdi HDP'ye ait değil. Çünkü kendisini kimin ziyaret ettiğini bilmek onun hakkı ama ziyaret edenin ne olduğunun kimliğini belirlemekse, neye ait olduğunu belirlemekse iktidarın hakkı. Dolayısıyla devlet içi ittifaklar, ikna ile yükümlü olan güç HDP, Kürtler, Kürt siyaseti falan değildir. Bu süreci yürütmek isteyen iktidar aktörünün kendisidir.
Yani bunu böyle görmek, böyle tariflemek belki daha anlamlı olur. Yoksa bu yaklaşım bize yılları kaybettirdi. Barışçıl bir toplum yerine bugün ayrışmış bir toplum, kutuplaşmış bir toplum ve bir kısmının ciddi anlamda en tepeden nefret nesnesi haline getirilmiş bir toplumsal yapı bir araya getirildi. Bir toplumsal yapı oluştu. Çözümsüz bir Türkiye, siyaseten, rejim olarak krizli bir Türkiye ortaya çıktı. Dolayısıyla bazı gerekçeleri iyi polis, kötü polis, iyi güç, kötü güç, çözmek isteyen, istemeyen gibi böyle aslında bir tür oyunu andıran ve sürdürülebilir geçmiş oyunun revizesini ortaya çıkarabilecek işlerden de çıkmak gerekiyor ve tekrar altını çizmek gerekiyor. Bu tip yapıları ikna etmesi gereken, tolere etmesi gereken yer HDP, Kürtler, Kürt siyaseti değildir. Onların tolere etme ihtiyacı gereği yoktur. Bunun tolerasyonunu iktidarın kendisi yapmak zorundadır.
Evet. Çerçevede bu hafta anayasa değişikliği ile ilgili AKP'nin HDP'ye gerçekleştirdiği ziyareti, muhalefetin bu ziyareti nasıl ele aldığını ve HDP üzerinde iktidarın gerçekleştirdiği ikili yaklaşımı değerlendirdik. Haftaya başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.